Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Lou çıkana kadar nokta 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 yiyoruz. Ee, elli altı abone olduk oğlum. Arkadaşlar siz ne yaptınız böyle? <laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim ve ben de size bu videoyu atıyorum. otuz abone özel yapacaktım. otuz abone özel yapayım dedim. elli altı abone gördüm kanalı. Gerçekten beni çok gururlandırıyor. Arkadaşlar bugün Nulls Brawl'da Lou çıkana kadar şöyle göstereyim hemen. Ee, nerede Lou'muz? Heh, Lou çıkana kadar kurabiye yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Lou çıkana kadar kurabiye yiyoruz. Hemen çıksın da Lou. Arkadaşlar sizden istediğim like atıp abone olmayı unutmayın da daha fazlasını siz istediğiniz gibi abone olup like atabilirsiniz. Brawl Pass alamıyoruz. Hata vardı en son. Gene alamıyoruz. Tamam, giriş yapılamadı diyor zaten. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açıp başlıyoruz. Karakterlerde tek şey var. Biz bu karakteri nasıl çıkaracağız? üç, iki, bir başla. Evet arkadaşlar. Açıyorum. Abi bir şey çıkmıyor ki. Hı. Küçük kutu açmak istemiyorum arkadaşlar. Ben mega kutu. Lou gelsin hadi. Lou gelsin. Arkadaşlar bakın. altmış abonede altmış abonede e, dört abone kaldı. altmış abonede El Primo çıkana kadar kendime yumruk atacağım. <laughs> El Primo çıkana kadar kendime yumruk atacağım. altmış abone yapın arkadaşlar. altmış abone El Primo çıkana kadar yapacağım. O yüzden bir abone olmayı unutmayın. Zaten biz çok hızlı ilerliyoruz. Ailemiz çok büyüdü. Hmm, bir şey çıkmıyor ki. Bir karakter. O da şeydi zaten. Oh, büyük kurabiye. Arkadaşlar bakın. Küçük kurabiye var. Büyük kurabiye var. Of Rosa. El Primo dedik, Rosa çıktı.
Hmm. Bu ne? Açamıyorum ki arkadaşlar, çıkaramıyorum. Bir tane daha atacağım ağzıma hemen. Bir şey de çıkmıyor. Artık artık. Çık. İnatçı çıkmaz. İnatçı bu. Çok gıcık. Hadi çık artık. Çık artık oğlum. Arkadaşlar bugün çok üzücü bir şey oldu. Brawl Stars'ın mega kutu açtım. yedi yazdı. Bir aksesuar, bir yıldız gücü çıktı. Karakter çıkmadı. Onunla biraz üzüldüm. yedi yazıyorsun o kadar. Ben çıkaramayacağım bir karakterim. Çıkmıyor. Aha oğlum daha El Primo çıkaramıyoruz. Lou'yu nasıl çıkaralım? Vallahi bir şey çıkmıyor. Lou. Bunlar Lou gelecek. Bakın. Arkadaşlar üç yazınca karakter gelecek. Hadi mega kutu, bana bir şey verecek misin? Hayır, hayır, sana hiçbir şey vermeyeceğim. Vermeyecekmiş. Açalım, belki verir, troll yapıyordur. Troll değilmiş. Sen ver hadi. Şunu açalım. Büyük kutu sen verecek misin? Hayır, vermeyeceğim. Gerçekten vermiyormuş. Sana vereceğim, hadi vereceğim vereceğim. Vereceğim de. Vereceğim. Bastım, hadi ver. Boş yere vakit gidiyor. Verdim mi? Puh, Supercell. Supercell ya, Supercell. Supercell. Bir bakayım, buradan sana selamlar diyor. Bana karakter ver, sana bu böyle şu kurabiyeden vereyim. Hatta tabletime döktüm kurabiyeleri arkadaşlar. üç üç üç. Niye Sprout veriyorsun bana? Niye bana Lou vermiyorsun? Kötü oyun. Ya Sprout istemiyorum. Ben Lou istiyorum. Lou, Lou, Lou.
Lu ver bana, Lu ver bana, Lu ver bana, Lu ver bana, Lu. Lu istiyorum ben. Arkadaşlar biz önceki search videosunda search'ü çıkaramamıştık. Çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Tamam. Totem yapacağım. Tüm karakterlerim bende olan, bizde olan karakterlerin hepsi max diyeceğim. Yani siz şu an, şu an göreceksiniz. Biraz da abi Rico çıktı ya. Ben Rico çıkarmak imkansız. iki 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 iki. iki yazmıyor. iki yazmıyor. Bir tane daha şey yapacağım arkadaşlar. Karakterlerimi maxlayacağım. Bakın <laughs> hayatımda şöyle bir tablo görmedim biliyor musunuz arkadaşlar? O ben yok artık daha bir de. Abi ben Lou çıkarmam bu videoda. Bunun kanıtı. Hayır büyük kuku. Hayır büyük kuku. Büyük kuku. Okşuya okşuya açacağım. Puh. Ay yani açtım yanlışlıkla. Bak. Güzel oyun. Tatlı oyun. Puh oyun. Neyse. Supercell. Arkadaşlar. Abi, abi El Primo dedik. El Primo çıktı ya. Ama bu nasıl bir şey? El Primo diyoruz. El Primo çıkıyor. Bu ne? Bu nasıl bir iş? İşte arkadaşlar El Primo, El Primo çıkarana kadar yumruk yiyeceğim. Ee, değişik bir video olacak. O yüzden şöyle direkt abone olursanız. Hadi. No! Search, search dedim Leon çıkardı. Oğlum yeter yeter. Lu ver bana Leon ne Leon. Oğlum Leon verdi ya. Lu istiyorum ben, sen de Leon veriyorsun abi. Bu böyle olmaz kardeş. Allah'ım yarabbim. Abi ben bu görüntüyü görmek çok güzel görünüyor.
Çıkmaz. Çıkmaz yok. Öyle bir dünya var mı? Yok, öyle bir dünya yok. Önce şöyle bir daha istiyorum. O büyük kutuları bitirince videoyu da kapatalım. Hem çok oldu ve hiçbir şey çıkaramadık ya. Çıkaramıyoruz. on büyük kutudan Lou değil de bir karakter çıkmazsa böyle hepsini ağzıma sokacağım. Ver karakter Allah için. dört kutu. üç. Hepsini ağzıma sokacağım ben galiba. Bu işte. Abi ya. Sokacağım hepsini ağzıma. Ne yapayım? Size söz verdim. Ben sözümde duruyorum arkadaşlar. Bakın. Sonra. Hmm. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Vermiyor ya süpersen. Neyse arkadaşlar bu videomuzda. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. altmış abonede El Primo çıkana kadar tokat yiyeceğim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.